Arkadaşlar şöyle güzel bir modelimiz var. Şimdi bu modeli birlikte yapalım inşallah. Arkadaşlar şöyle üç sıra bir lastik yaptım. yirmi yedi ilmek başladım. İlk ilmeği örmeden aldım. İlmeklerimin hepsini arkadan örüyorum. Burası modelimizin ön yüzü. Hepsini arkadan ördüm arkadaşlar. Ters yüzünde de hepsini önden şu şekilde önden aldım. Burası modelimizin zemini arkadaşlar. Modelin ön yüzünde arkadan aldım. Ters yüzünde önden aldım arkadaşlar. Şimdi tekrar bir sıra daha ilk ilmeği örmeden aldım. Arkadan örerek gidiyorum şu şekilde. Modelin ön yüzündeyiz. Hepsini arkadan.
Hepsini arkadan ördüm arkadaşlar. Modelin ters yüzündeyim şimdi. Bu sırada da hepsini önden öreceğiz şimdi. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri önden aldım. Sonuna kadar bu şekilde. Şu şekilde göstereyim. dört sıra oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği arkadan ördüm. Şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç, dört. Şuradan bakın şu şekilde. bir, iki, üç, dört. Şu şekilde uzun bir ilmek çıkardım. Şu şekilde bir ilmek arkadan ördüm, ikinciyi de arkadan ördüm, üçüncüyü de. üç ilmek arkadan ördüm. Aynı yerden şu şekilde uzun bir ilmek daha çıkardım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek arkadan ördüm. Şu şekilde yedi ilmek. Şu ilk ilmek, ilk ilmeği değil de ikinci ilmek bir, iki, üç, dört göz aşağısından arkadaşlar şu şekilde tekrar göstereyim. bir, iki, üç, dört göz aşağısından uzun bir ilmek çıkardım şu şekilde. üç ilmek arkadan ördüm. bir, iki, üç. Tekrar aynı yerden şu şekilde uzun bir ilmek daha çıkardım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ördüm. Şu öndeki ilmeğin değil de arkadaki ilmeğin bir, iki, üç, dört göz aşağısından şu şekilde uzun bir ilmek çıkardım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Arkadan ördüm arkadaşlar. üç ilmek ördüm. Şu şekilde aynı yerden uzun bir ilmek daha çıkardım şu şekilde. iki ilmek arkadan ördüm. Arkadaşlar şu ilmeği kısa almamamız gerekiyor. Modeli çekmesin diye biraz esnek almamız gerekiyor. Şu şekilde modelimizin yapraklarını yaptık. Şimdi modelin ters yüzündeyiz. Tersi de bu şekilde oldu arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. Şu şekilde tersinde de işlem yapıyoruz şu şekilde. Şu arkadaki uzun aldığım ilmeği şu şekilde öndeki ilmeği, şu önündeki ilmeğin önüne geçirdim. Şu şekilde göstereyim. Öndeki ilmeği arkaya aldım. Bu boşta aldığım ilmeği ikisini bir aldım arkadaşlar şu şekilde. İki ilmeği bir aldım. bir, iki, üç. üç ortadaki üç ilmeği ördüm. Şimdi kenardaki şu bol aldığım ilmeği önündeki ile ikisini bir şu şekilde ikisini bir aldım. Model arasında beş ilmek kalıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradaki öndeki uzun aldığım ilmeği şu öndeki ilmeğin önüne aldım. Şu şekilde arkadaşlar. İpin katı açıldı. İkisini bir aldım. Önden aldım. bir, iki, üç. Şu model ipimizi de Uzun aldığım ilmekle arkasındaki ilmeği ikisini bir ördüm arkadaşlar. Modelimde şimdi beş ilmek var. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Model arası da beş ilmek. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek önden ördüm. Hepsini önden örüyoruz zaten de şu beş ilmek, şuradaki bir tane ilmeğim kaldı burada. Uzun aldığım ilmeği şu ilmeğin önüne aldım arkadaşlar. Şu şekilde aldım. İkisini bir ördüm. Şu uzun aldığım ilmeği de bu arkasındakiyle bir ördüm arkadaşlar. Şu şekilde. Kenar ilmeğini de bu şekilde önden ördüm. Hepsini önden ördük arkadaşlar şu şekilde. Modelimizin yaprağı oluştu arkadaşlar. Bir ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek ördüm şu şekilde. İki ilmeği örmeden aldım. iki ilmek arkadan ördüm. Arkadaşlar şimdi modelimizin şu orta çubuğundaki ilmeği bir, iki, üç, dört. dört göz aşağısından şu şekilde bir, iki, üç, dört göz aşağısından şöyle bir uzun ilmek çıkardım. Bir tane daha aldım. iki. Bir tane daha aldım. üç, dört, beş. beş tane ilmek çıkardım. En arkadaki ilmeği şöyle üstünden attım. bir, iki, şu şekilde üç, dört. dört ilmek attım arkadaşlar. Şu en son aldığım ilmek üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek arkadan ördüm. Şu şekilde dokuz ilmek ördüm.
Modelimizin ortasındaki ilmeğe geldik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört göz aşağısından şu şekilde bir, iki, her gözden bir ilmek çıkartıyorum bu şekilde. iki, üç, dört, beş. En arkadaki ilmeği en öndeki ilmeğin üzerine alıyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört. Şu şekilde. Çok güzel bir görüntü oluştu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ilmek arkadan ördüm. Hepsi arkadan örülüyor zaten arkadaşlar da modelin arasındaki ilmekler dokuz tane şu şekilde. Şu ortadaki ilmekten şu ortadaki ilmeğe kadar dokuz ilmek. bir, iki, üç, dört ilmek aşağısından şu şekilde uzun bir ilmek çıkardım. bir, ikinciden iki, üçüncüden üç, dört, en son birim içindekinden beş. En arkadaki ilmeği aldım şu şekilde. En öndeki ilmeğin önüne geçirdim. iki, üç, dört. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şu şekilde kalan ilmeklerimi arkadan ördüm. Ön yüzünde hep arkadan alıyoruz arkadaşlar. Ters yüzünde de hepsini önden. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimin hepsini önden şu şekilde. Tersinde hepsini önden aldım. Şu şekilde.
Ön yüzünde de hepsini arkadan alacağız. Sonuna kadar arkadan örüp, örüp geçeceğiz. Ters yüzünde de hepsini önden örüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi modelimiz yer değiştiriyor. Model arasında şurada beş ilmek var. beşinci, şu beş ilmeğin ortadakine kurulacak modelimiz, şuradakine. Bir de şurada beş ilmeğin ortadakine kurulacak arkadaşlar. Şu şekilde. İlk ilmeği örmeden aldım. Şu şekilde yedi ilmek ördüm arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Model arası şu şekilde beş ilmek. Bir tanesini ördüm beş ilmek. Bir tanesini şuradan ördüm. Şimdi şu üç ilmek arkadaşlar, bir tanesi şurada kenarda kalıyor. Şu üç ilmek bir, iki, üç, dört göz aşağısından şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç, dört göz aşağısından şu şekilde uzun bir ilmek çıkarıyoruz şu şekilde. bir, iki, üç ilmek arkadan ördüm. Şu şekilde arkadan uzun bir ilmek daha çıkardım. Bunu biraz esnek almak gerekiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ördüm şu şekilde arkadan.
Şu şekilde bir, iki, üç, dört ilmek aşağısından, şu dört delik aşağısından arkadaşlar göstereyim. Milin altındakinden, milin içindeki hariç bir, iki, üç, dört. Uzun bir ilmek çıkardım. bir, iki, üç ilmek arkadan ördüm. Şöyle uzun bir ilmek çıkardım. Kalan ilmekleri arkadan ördüm şu şekilde. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Modelimizin arasında yedi ilmek var şu şekilde. üç, yedi, iki, dört, altı, yedi. Modelin içinde üç ilmek var. Şu ilmek şununla birleşecek arkadaşlar şu şekilde. Şu da şununla birleşince model arasında beş ilmek kalacak. Modelimizde beş ilmek olacak şu şekilde. Bu işlemi tersinde yapacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Ara ilmeklerini şu şekilde önden, tersinde hepsini önden alıyoruz zaten arkadaşlar. Şimdi modelin önündeki şu bir ilmek, şu uzun aldığımız ilmeği şu şekilde bunu çıkardım. Öne aldım şu şekilde. Ters geldi mi diye baktım. Doğru. Şu şekilde ikisini bir aldım. iki, üç, dört. Şu beşinci ilmeğe de şu ikisini bir aldım. Modelimde beş ilmek var şu anda. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek önden ördüm. Şu modelimin öndeki şu ilmeğin önüne şu uzun aldığım ilmeği geçirdim arkadaşlar. Geçireceğim şimdi. İlmeklere yer değiştirdim. Şu şekilde ikisini bir aldım. bir, iki, üç, dört, Şu ikisini bir aldım, beş. Kalan ilmekleri önden ördüm. Şu şekilde. Modelimizin yaprağı oluştu arkadaşlar şu şekilde. Bakın şuraya kadar öreceğim şimdi. Şimdi şu ortadaki şu ilmeğimizi de ördüm. Yok, bunu örmedim. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar şu şekilde. bir, iki, üç, dört. Şimdi en son ilmeğ beş. Şimdi aldım. beş ilmek. Modelimde beş ilmek var şu anda. Arkadaki ilmeği aldım. En öndekinin üstünden attım. Şu şekilde. Şu şekilde örülmüş gibi bir şekil çıktı arkadaşlar. dokuz ilmek arkadan ördüm. Şimdi şu ortadaki ilmeğimize bir, iki, üç, dört. Şu dört ilmek aşağıdan şu şekilde uzun bir ilmek çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şu bir çıkardığım beş ilmek, en arkadakini aldım, şu şekilde attım. bir, ikinciyi attım, iki, üç, dört. Şu şekilde. Arkadaşlar modelimiz çok güzel oluyor. Çok da basit, zor gibi gözüküyor ama çok kolay bir model. Çok da zevkli yapımı var. Şimdi tersinde hepsini önden öreceğiz. Arkadaşlar modelimiz şu şekilde çok güzel oluyor. Şimdi bir sıra komple arkadan alacağız. Tersinde de önden örüp, örüp geçeceğiz. Tekrar modelimizi şuraya kuracağız. Birini buraya, birini buraya, birini de buraya kuracağız. Modelimiz yer değiştiriyor. Modelimiz çok güzel, çok da kolay. Yapan arkadaşlara kolay gelsin arkadaşlar.